Bahar Bedir kanalına hoş geldiniz. Herkese bereketli Ramazanlar dileriz. Kanalımızın bir senesi dolmak üzere Mayıs ayında bir yıldır sizlerleyiz. En sevdiğim bölümlerden biri karikatürlerle deyimlerdi ve artık sonuna geldik. 10. karikatürümüzde sizlerleyiz. O yüzden ters çevirmeye hiç gerek kalmadı. Zaten bir tane kaldı. Onun öncesinde nelerimiz vardı? 9 tane karikatürümüz geçti. Epey bir zaman geçirmişiz. Dili yanmak, küplere binmek, ekmek kapısı, bıyık altından gülmek, bindiği dalı kesmek, burnunun dikine gitmek, baltayı taşa vurmak. Burada zaten görüldüğü üzere etekleri zil çalmak, eline düşmek ve papucu dama atılmak. Bunların anlamları neymiş? Oynatma listelerinden karikatürlerle deyimlere bakıp öğrenebilirsiniz. Son karikatürümüz ve son deyimimiz Yusuf
Göz göz var. Doymuyorum.
doymuyormuş.
Göz doymak.
Göz doymuyor. Yani gözü doymamak.
Evet, gözü doymamak.
Bu deyimle alakalı bir fikrim var mı?
Gözü doymamak.
Ne olabilir?
Hiçbir şeyle yetinmemek. Çok yani. Daha fazlasını istemek.
Birkaç tane, bravo. Zaten temeli o anlam olarak. Birkaç tane daha anlamı var. Neymiş? Sürekli görmek istemek diye bir anlamı da varmış göz doymamanın. Sahip olunan mal varlığı ile yetinmemek ya da daha fazlasını istemek, senin dediğin gibi. Elde ettiğiyle yetinmemek, hırslı olmak, çok istenen bir şeye kavuşup artık istemez duruma gelmek de var. Yani işin içinde birazcık yetmemek de var. Mesela sanırım şimdi gözün doymuştur, daha istemezsin artık diyerek örnek bir cümle verelim. Hikayesi konusunda da çeşitli rivayetler var. Zaten deyimlerde kesin hikayeleri, çıkış noktaları tam olarak bilinmeyen söz dizileri demiştik. Evet, bu serimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu ve bunun gibi etkinliklerin olmasını istiyorsanız, daha nasıl içerikler olmasını istersiniz, kanalımızda neler görmek istersiniz? Yorumlar kısmında bize yardımcı olursanız çok seviniriz. Tekrar herkese bereketli Ramazanlar diliyoruz. Şimdiden bayramımızı kutluyoruz. Bayrama kadar yine birkaç içerikle tabii sizlerle birlikte oluruz zannedersem. O zamana kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.